Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa, doldu gönlüme.
Merhaba dostlar, bugün yeni bir indikatör tanıtma videosuyla karşınızdayım. Beraber eğlenelim, beraber kazanalım. Göstergemizin ismi Proje Adam tarafından yayınlanan Auto Fibonacci Supports. Göstergeler kısmına geliyorum ve Auto Fibonacci Support yazıyorum. Proje Adam'da yazarsanız topluluklar içerisinde Proje Adam göstergeleri içerisinden bunu seçebilirsiniz. Auto Fibonacci Supports'a bir kere tıkladım. Bu göstergemiz bizim için otomatik olarak Fibonacci aracını çekiyor ve destek seviyelerini bizim için gösteriyor. Ayrıca bizim belirlediğimiz 10 tane parite içerisinden de bizim belirlediğimiz destek seviyesinin altına düşen pariteleri sağ köşede bize gösteriyor. Ben size öncelikle Fibonacci düzeltmesinin nasıl çalıştığını göstereyim. Bir yükseliş trendi olduğunu düşünüyorsunuz. Fakat hangi bölgeden alım yapmaya başlayacağınızı tam olarak bilmiyorsunuz. Tam bu noktada Fibonacci düzeltmesinden yararlanabilirsiniz. Yaptığım backtest sonuçlarına göre bir yükseliş trendi varsa aşırı derecede geri çekilme olmayabiliyor. 0.5 veya 0.618 seviyesinden başlayarak 0.786 seviyesine kadar alım yapılabilir. Altına da stop koymamız gerekiyor tabii ki. Mesela şu hareket gerçekleştikten sonra burada bir Fibonacci aracımızı çektik. Şu tepe ve dip olarak. Burada fiyatımız yükseldikten sonra geri dönüşünde bakın 618 ile 786 seviyeleri arasında bir duraksama yaşamış. Bu bölgede genellikle biz alıcı bölgeleri olduğunu varsayıyoruz Fibonacci düzeltmesinde. Ve bu bölgelerden alım yaparak siz daha avantajlı bir alım yapmış oluyorsunuz. Peki her defasında bunu çizmek zorunda mısın? Bu gösterge olmazsa evet.
Ne dedin?
Bu göstergenin amacı tepeyi, dibi belirlemeden otomatik olarak hangi seviyenin 0.5, hangi seviyenin 0.618 seviyesi olduğunu size otomatik olarak gösteriyor. Göstergemizi bir tanıtayım. İçerisinde neler var, hangi ayarları değiştirebilirsiniz. Ardından da göstergemizi adım adım deneyelim beraber. İlk olarak karşımıza çıkan ayar dil seçeneği. Ben burada 3 farklı dil seçeneği eklemiştim. Bu videoda Türkçe olarak devam edeceğim. Fibonacci uzunluğu dediğim şey bu bardan geriye dönük kaç bar içerisinde en yüksek tepeyi ve en düşük dibi bulsun algoritma. Bunu belirleyebilmemiz için gereken uzunluk miktarı. Burada first support level, second support level, bunlar da şu demek. Fibonacci düzeltmesinde hangi seviyeleri birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü destek seviyeleri olarak kullanmak istiyorsun? Buraya gelip 0.5, ben buraya kendi belirlediğim backtest yaptığımda en iyi sonuçları veren destek seviyelerini yazdım. 0.5, 0.618, 0.705 ve 0.786 seviyeleri.
Backtest yaptığımda en iyi destek seviyeleri olarak karşıma çıktı. Ben de bu yüzden bu seviyeleri algoritmanın içerisine otomatik olarak yazdım. Siz isterseniz gelip bunu 608 olarak da değiştirebilirsiniz. Rengini buradan değiştirebilirsiniz. Mesela bunu sarı yerine kırmızı yapabilirsiniz. İsterseniz gelip buradan sadece ikinci destek seviyesini ben istiyorum. Sadece bana ikinci destek seviyesi, yani bir tane Fibonacci düzeltme seviyesi gerekli ve o da 0.608 seviyesi olsun derseniz buradaki ayarlardan bunları kapatarak bu göstergede sadece 0.608 Fibonacci düzeltmesi seviyesini görme imkanına sahip olursunuz. Gördüğünüz gibi en yüksek Fibonacci seviyemiz, en düşük Fibonacci seviyemiz ve buradaki ikinci destek seviyemizde gösterge bize gösteriyor. O da 62.227.4 seviyesiymiş. Burada en yüksek seviyeyi görmek isterseniz burada otomatik olarak açık zaten. Bunları görmek istemezseniz gene buradan kapatabilirsiniz. Ben bunları şu an için açıyorum. Şimdi ikinci en önemli durumu size göstereyim. Ben algoritmanın içerisine şunu yazdım. Bizim burada belirlediğimiz pariteler içerisinde siz isterseniz bunu Borsa İstanbul'daki pariteleri yapabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. İsterseniz kriptoda, Binance içerisinde, Future'da veya Spot piyasadaki pariteleri yapabilirsiniz. Veya herhangi bir TradingView'de yayınlanan bir pariteyi de yazabilirsiniz. Buradan pariteye gelip istediğiniz pariteyi, örnek veriyorum Türk Hava Yolları'nı seçerseniz bir kere tıklayın. Artık burada birinci paritemiz, bakın birinci destek seviyesi altında diyor. Türk Hava Yolları da şu anda 0.5 seviyesinin Fibonacci düzeltmesi seviyesinin altında olduğunu sistem bize söylüyor. Peki bu seviyeyi nasıl değiştirebiliriz? Bu seviyeyi buradan bakın below first level. Bu ne demek? Birinci seviyenin altındakileri bana göster. Ben burada ikinci seviyeyi seçersem benim burada belirlediğim ikinci destek seviyemin altında olan pariteleri bana gösterir. Hangi pariteler? Burada benim belirlemiş olduğum pariteler içerisinde ikinci destek seviyesinin altına düşmüş pariteleri sistem bana burada göstermiş oluyor. Üçüncü destek seviyesi nedir? Üçüncü support level 705 altında, şu anda herhangi bir paritemiz olmadığı için sistem bize göstermemiş.
Sizin buradan açıp kapatmanız herhangi bir değişiklik yaratmaz algoritma içerisinde. Burada belirlediğiniz hangi pariteler içerisinde buradaki kaçıncı ikinci seviyenin altında, yani 0.618 seviyesinin altında hangi paritelerin olduğunu görmek isterseniz de tamama tıklayın. Bakın ikinci destek seviyesi altında Ethereum, AVAX ve QNT USDT pariteleri bulunmaktaymış. Grafiğinizde hiçbir şey yok ama siz bu üç parite içerisinde ikinci destek seviyesinin, ikinci Fibonacci destek seviyesinin altında olduğunu biliyorsunuz. Borsa İstanbul'dan bakalım. Türk Hava Yolları'nda bakalım nasıl çalışmış. Şu anda 2 saatlikteyim. Günlüğe almak istiyorum. Gördüğünüz gibi Türk Hava Yolları'nda bir yükseliş varken geri dönüşlerde aşırı derecede düşüş yaşanmamış. Kriptoda bu geri dönüşler daha derin olurken bir yükseliş trendindeki geri dönüşten bahsediyorum. Bunu da hemen açıklayayım. Bir yükseliş trendindeki geri dönüş nedir? Fiyatımız yükselirken bu şekilde yükselmiyor. Şöyle yükseliyor, bir miktar düşüyor, tekrar yükseliyor, sonra tekrar düşüyor, sonra yükseliyor. Bu şekilde ilerliyor. Buradaki bir miktar geri dönüşleri reversal olarak adlandırıyoruz ve bizim Fibonacci aracımız da bize burada destek seviyelerine göre alım yaparsak daha iyi olabileceği seviyeleri bize gösteriyor. Bakın buradan şu bölgelerden Türk Hava Yolları hissesi toplamış olsaydın görece olarak daha ucuz olduğunu sana ifade ediyor sistem. Bir miktar kârda olmuş olabilirdin. Hatta ortasından bakalım. Şu tepeye kadar hatta tuttuğunu varsayalım. En yüksek seviyesine kadar %18 olduğunu görebiliyorsun. 0.5 0.618'e değdikten sonra alım yaparsan kademeli olarak şuraya kadar tut, %24 kar. Gerçekten de çok nadir oraya kadar geri çekilme yaşamış Türk Hava Yolları. Şuralardan veya daha üstten aldığını varsayalım. Şu en üst tepeye kadar tut, %37 vermiş. Sistemimiz bu şekilde çalışıyor. Bu sistemin amacı sizin bir yükseliş trendinde fiyatın yükseleceğini düşünüyorsunuz o parite için. Herhangi bir geri dönüş yaşandığında daha iyi seviyelerden alım yapabileceğinizi gösteren bir gösterge ve bunu yaparken de Fibonacci'den yararlanıyor. Bugünkü videomuz bu kadar dostlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Bol kazançlar.